Selam millet, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Şimdi geçenki e, Salih Clipper, geçenki şeyde e, bölümde dedik ki mağaraya ineceğiz. Bir tane Salih mağara bulduydu. Ona gideceğiz demiştik. Salih öbür kapıdan girelim, gel. Biz zaten mağaraya gireceğiz.
Gir.
Hiç bunlarla uğraşmayalım. Evet, mağaraya gireceğiz dedik. Şimdi hazırlanalım falan. Önceki bölümde şu kadar bir demir bulduk. Onlar bir tane eriteyim hatta. Bunu eriteyim. Böyle şeyi nereye koydun? Aa, şey kalmamış. Neyse, bunu sonra eritelim. Aşağıda zaten kömürler var. Bir şey yapalım. Ee, şeyin var mı Salih?
Neyim?
Ne denir? Ben koydum. Meşale yapmamız lazım. Sonra halledelim.
Adam ben bende meşale var.
Creeper ne yapıyorsun reis? Lan bana biraz at yarısını.
Vereyim.
Hatta dur dur odun odun kömür elde ediyoruz, dur bir dakika.
yirmi dört tane var. Creeper'ı halletsek iyi olur ya. Yanlış bir yere çıkarsa. Öbür taraftan bir çıkıyorum ben.
Çıkma çıkma. Gel içeri gel. Onunla bizim işimiz yok.
Aa, aa. İlk tohumumuz.
Salih gel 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 buraya gel.
Aa, bu da mı?
Tamam güzel. Bir tane daha buğday olmamış. Şu olmamış mı?
Yok, o da almamış.
Tamam. Şimdiki sekiz tane meşale yeter ya. Dur biraz daha alayım. Lan hepsini aldın lan hayvan. <laughs> Biraz bırak.
Dur bir dakika.
Şuraları da kapatalım.
Da pişiyordu.
Evet soğuk. Soğuk ev olmasın. Tamam bunu da alalım. Hadi gel seri şekilde girelim. Şu demirleri bırakalım.
Buna kazmam var mı?
İki tane kazma aldım. Devam. Yemek sıkıntımız var Salih. Koşup şey yapmayalım çok.
Dur dur. Ee, şey. Hemen inme, hemen inme.
Ne oldu?
Zombi falan var.
Aa evet. Salih. O mağara bizim için sıkıntılı olacak.
Ee, burada daha sıkıntımız var. Oo, vuruyor vuruyor.
Kaç.
Kaç.
Bir ok yay mı yapsak ya?
Şurayı bir kapatalım. Yapamayız ki.
Salih bak ne yapacağız biliyor musun? Oğlum gideceğim diye korkuyorum lan. Salih buna bir gel gel buna bir çak şey yapacağız.
Sağ girme, girme.
Oy. Allah cezanı. Değil. Sen ne yapıyorsun? Hmm.
Yolları.
Güzel bir önlem.
O bekle biraz ver, bakmayalım ona bir. O do- lava doğru gitsin, ben lava doğru atayım onu.
Tamam.
Kapat buraları. Ver bana. Taş bitti mi?
Abi. Dur yukarıdan bir alıp geleyim.
Lan gösterdik gene.
Bunu aldım, bunu aldım.
Şurada su mu var? Yok. O Enderman. Enderman'in gözüne baktım. Abi.
Ay Enes abi öldün sen.
Ölmem.
Enes abi harbiden kapat. Bir kapat.
Ölmem ölmem. Şey iki tane şeydeyim ya. Bir şey olmaz. Aman avradım. Ne oluyor lan?
Nerede? Öldürmemiz lazım. Sen oradan çıkamazsın.
Ah! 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 Oğlum korkuyorum.
Öldüreyim mi?
Nasıl öldürdün? Wow, ne yaptın lan buraya?
Enes abi
Adam bir bak bir bak. Orada mı?
He orada. Dur. Dur dur. Ben ona bir
Nerede? Nerede lan?
gel. Bak gel gel bak. Bak bir.
Bakayım. Çekil bak. Oradan çekilsem mi?
Niye gelemiyor?
Vuramıyoruz mu lan buradan? Ağzına çakacağım ha.
Kırma bak.
Dur dur dur. Üstüne blok koyacağım.
Dur ben.
Tam üstüne blok koydum.
Ben koy.
Vur ona vur ona vur ona. Biraz daha öne git.
Aa, sap. <laughs> Hayır ya.
Ben de vuracağım. Ay vuramıyorum. Oğlum bukta mı kalmış o? Bukta kalmış o, bukta. Ay! Salih. Buraya girmemiz çok kötü bir şey lan.
Orada.
Kayboldu kayboldu.
Girmesek.
Abi.
Kenardan devam edelim gel.
Bekle bir set yapalım birbirimize. Gel bir. Bir, bir yedi, yedi şeyle bir set yapalım. Aa.
Tamamdır.
Arkamda arkamda arkamda. Lan oğlum senin gelmişine.
Nereye?
Geçmişi. Aa vuramıyorum lan.
Tamam in. Hayır.
Geber. Abi ölüyorum. Aa önümde.
Öldü mü? E sen in in.
Hayır ölmedi.
Sen ne yapıyorsun? Ateş uzaklaştırır hayvanları.
Oğlum burada burada.
Giremiyor içeri.
Şey yapmamız lazım. Benim canım az. Salih.
E, yemeğimiz de yok.
Oğlum Enderman'e saldırabiliriz ya.
Tamam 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 düzeldi. Tamam tamam. Sıkıntı yok şu anda. Üstte üstte evin üstünde. Aa vurabilirim aslında.
Bekle.
Şuraya kırıp. Şöyle. Benim canım neredeyse full gibi bir şey ya. Çürük et var bak orada.
Nerede adam? Şey Creeper. Odur nedir işte ya.
Ana bir de creeper var Enes abi. Onu unut. Ben, ben çıktım.
Nerede oğlum o şey? Ha yukarıdaymış lan.
Yukarıda işte. Ben şu tavuklara bakıyorum.
Bana sardı değil mi o şu an?
Oo.
Ben onla-, onları bir büyüttüm.
Enes abi tavuk var. Tamam.
Büyüttüm ben onları. Lan öldürme.
Enes abi beş tane tavuk. Tamam tamam beş.
Dur öldürme. Dur. Çıkarlar buradan. Seri yapacağız.
beş tane tavuk var. Tamam sana vurmuyor tamam. Enes abi.
Sen de aynı şekilde yap.
Enes abi ben çıkmayacağım ki.
Ben niye atladım lan tekrar?
Yo beş tane var Enes abi, birini öldürebiliriz yani.
Birini öldürme, birini öldürme, öldürme, öldürme.
Canı
Sağlık gitsin. Öldürme şu an. Kalsın. Ben bir şey yapayım ya. Balık avlayayım. Bu ne lan öyle?
az.
Vay Yunus.
Ben de balık alayım da. Abi çık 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 çık.
Ne oldu? Aa!
Öleceğim.
Geliyor üç mızraklı.
Enes abi kaç ondan öldü ölebiliriz.
Ay ne güzel attı lan üç mızrağı.
Mesela ben bu inekleri çoğaltı çoğaltsam
Üçlü mızrağı alabiliyoruz mu?
alabiliyoruz ama öldürünce. Bir inek.
Oğlum hala atıyor lan. Ah! Evet, serimizin sonuna geldik. <laughs> Bu ne oğlum, tek attı Salih.
Ya ama bu da olmaz ki yani ya.
Ben eşyalarımı alayım.
Yani hem adadayız. Yani.
Başka seriye be. Oğlum bu aşırı vuruyormuş bu arada.
Ha. Mesela ama yani bir de adadayız yani. Bence sıkıntı olmaz yani.
Neyse o zaman videomuzun sonuna geldik. Şeyimizin de sonuna geldik. Serimizin de sonuna geldik. Bir videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle yeni seri gelir. Yani böyle kalmaz. Yeni videolar, Minecraft videoları çekeriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.